Hikmet Ana'nın. Hikmet Ana'nın dönüşü beni şiitti. Ay dedik, ay Veli Bandık Hacı Baba, Hasan Baba. Dedi ki, aynı herifin avradın tığına giriyor ya. Oğlum dedi, alacaksan avradın aldı. Almayacaksan ben bu kadar ileri ettirmem. Analıkları onu ettirmem.
Hasan Ban mı dedi?
Hasan Baba, he. Ondan sonra ben de ne ettim gayrı, aman ha dönüşüm, çekişme. Onlar çok seni dövüyor, ondan korkardım ayağımdan, iyi korkardım. Öyle öyle beni ayırt ettiler. 3 gün aç durduk. İmin hemen burada yatsın, deli ya o. Ekmeği aşı sulanmış bir de bakın almış geliyor ağzında bulmuşsun. Oturduk dayıyla, vallahi bak 3 gün aç durduk. Oturduk bir yemek çaldık, bir yemek çaldık. Onları kalktık dirildik. Hacı Baban geldi, büyük Hacı Baban. Dedi ki, oğlum işine git, iş bul, aş bul. Böyle iş mi vardı oğlum? Çıraklık çobanlığıydı. Babam Tokmakçı'nın oraya gider Hacı Babam. Tokmakçı dedi ki, böyle böyle lan ahırın sırrında iş var mı? O da der ki temiz görürse gitsindir. Ay buradan Mahmut Baba aldı gitti Hacı Baba. Orada 12 sene çalıştı, 12 sene.
Vay maşallah.
Aynı pıratasıyla, aynı alışıyla.
Vay be.
Ben bana ille gidiyordu, ben gitmem dedim. Hacı Babam salmadı beni, benim 3 sene dilen işine kızımı öğretecek diye. Bunlar da yatsınlar. Beni elediler, bilediler. Beni bugüne getirdiler. Allah razı olsun. Yattıkları yerler kurban oldum. Allah cengen mekan, cengen mekan, aman,
Mekanları cennet olsun. Eskiden yokluk vardı la hala.
Oo, yok o neler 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 çektik. Şırı hemen vardı, Karelli kız hemen. Onu harmanını kaldırırdık, tek bir harar kesme kaldık, bir harar. Bir harar kesme nerede saman çekerdik? On dersi çiğ yığın oldu, 10 yığın, 20 yığın oldu. Onun üstüne çiğ derdik. O da bir harar saman verirdi, ona da sevinirdik. Daha saman şey ettik. Sarasını yıkadık. Ya, 4 mut, 5 mut olsun hemen sarası çok olurdu. İki kalburu biraz şey verdi, buğday verdi. Esmer annemle ikimiz bir kalktık, kaynattık. Bulgur yaptık. Ama bir sevindik ki bulgurumuz durdu, kesmemiz durdu, samanımız durdu. Şimdi avratlar dünyada o işi yapmaz, getirmez de götürmez de. Şimdi her avrat kazan, erkek kazan, avrat yesin. Şimdi devir o. Ah neler çektim yeni, neler çektim, hele ben.
Çok mu çektin hala?
Oo, hep çekiyor. <laughs> Estağfurullah.
Yok çekmiyorum, sen resmini alıyorum da.
Ha ne bileyim. Ondan sonra çektim, çok çektim, çok çok çok. Benim daha hala çekerim, daha hala de. Ama çok çok.